Sitemizin kendine ait plajı var 1. Arsamız çok büyük 2. Arkada harika bir de bahçe alanı var 3. Kıymetli misafirler, full eşyalı. Sadece kısmi çatal tabak gidecek. Geri her şey burada. Harika bir villa tanıtmaya geldim. Kesinlikle fırsat bir villa. Hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli misafirler, burası benim otopark alanım. Şöyle gördüğünüz gibi lüks jipinizi buraya çekebilirsiniz efendim. Getiriniz arabamızı buraya çektik. Hemen yan tarafta kim var efendim? Ayşe var, Fatma var, halamın kızı var, teyzemin kızı var. Bütün akrabalar buraya gelmiş, oğlanlar ne yapıyorlar? Burada bir mangal keyfi yapıyorlar. Ya da oturmuşlar burada çay kahve içiyorlar efendim. Alanımız çok güzel. Gün batımı burada efendim. Batarken güneşi görüyoruz. Doğarken burada görüyoruz. Sağımız doğu, solumuz batı. Kıymetli misafirler. Öyle bir alandayız. Bahçe takımımız var. Hemen ön tarafta bir sıra gördüğünüz gibi ağaçlarımız dikilmiş bir bahçe alanımız mevcut. Villamıza döndüğümüzde giriş bölümlerinde kıymetli misafirler taş döşeme yapılmış. Üstlerde ise montalama sistemimiz var. Burası bizim salonumuzdan açılan veranda alanımız. Şöyle arkaya doğru devam edelim. Çok muhteşem bir bahçe tasarımı var. Ben ilk defa böyle bir bahçe gördüm. Hemen sağ tarafımda yine yeşil alanımız devam ediyor. Çeşitli ağaçlarımız var. Palmiye ağacımız var. Arka tarafta ise ya bu filmlerde oluyor, dizilerde oluyor. Böyle villadan yukarıdan inersin, aşağıdan çıkarsın. Efendim alan bu. Bakın şu üstteki alan var ya, bu villayı sattırır. Bak şurası var ya, villayı sattırır. Zaten drone görüntülerini de gördünüz. Buranın plaja mesafesi 200 metre. Burası bir site, bir tatil sitesi. Buranın kendine ait plajı. Plaj içinde kafeterya, okey oynayabileceğiniz yerler. İşte şezlongların olduğu yer, duş alanında her şey var efendim. Burada bir alanımız var. Bugün kamerada Ada Gayrimenkul'den Fırat var. Burada geniş bir alanımız var. Fırat'cığım buraya 50 metrekare havuz yap.
Yapılır.
Bak buraya 50 metrekare havuz yap. Adam yandaki komşuyla bizim alanımızı limon çamlarıyla ayırmış. Muhteşem. Buraya geldik. 6-7 basamak çıkıyoruz efendim. Bu villa benim olsa benim hiçbir zaman kalkmayacağım yer. Böyle bir şey yok. Kıymetli misafirler. Böyle bir şey yok. Efendim şöyle gördüğünüz gibi bir kamelya alanımız mevcut. Buraya bütün misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Mangalınızı burada yakabilirsiniz. Barbekünüzü burada yakabilirsiniz. Efendim hanımsınız, hanımefendisiniz. Buraya geldiniz efendim, komşular çağırdınız, gün yapabilirsiniz. Açık alan ve Fırat'cığım hemen şurayı da göstereyim. Buranın anahtarı şu anda yok.
Fırat'cığım şöyle bir çekim al. Burası da yol. Burası da arkadaki devlet arazisine gidiyor. Kıymetli misafirler, onu da söyleyeyim. Kot üstündeyiz. Harika bir alan. Orta seramik bölüm belli edilmiş. Üstüne kamera yapılmış. İçinde aydınlatması var. Ya adam şu köşede çöp alanı. Ablacığım video çekiyoruz. Size zahmet. Biz videomuzu çekelim, ondan sonra bakın, olur mu? Hemen sağ tarafta gördüğün gibi çöp alanımız bile yapılmış. Çok güzel efendim. Çim çitlerle duvar üstlerimiz süslenmiş, ayrılmış. Mahremiyetimiz korunmuş. Burada aydınlatmalarımız var. Yan tarafta bir arsa var. Burada yarın bir gayrimenkul gelir. Sıkıntı yok, gelsin. Komşu komşu. Şurası çok güzel. Burada ne var? Barbekü var. Ön arka istediğin yere al. Evde klima çok. Evde ondan sonra söyleyeyim banyo çok. Her şey çok. Şurada bir kapalı alanımız var. Fırat'cığım şuradan bir kamerayı bir sokarsan. Burada hidrofor sistemimiz falan. Her şeyimiz iç tarafta. Su pompası, arıtma, ne istiyorsanız efendim. Her şeyimiz var. Şöyle villamızdan içeriye doğru giriyoruz. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Bir çelik kapımız var. Gerçekten çok ağır bir çelik kapı. Kalenin kullandığı bir çelik kapı, sur kapı. Buyurun Fırat Bey, sizi içeriye doğru alalım. Evimiz efendim sıfırdır. Kalorifer doğalgaz tesisatı döşenmiştir kıymetli misafirler. Her şeyimiz mevcut. Bakın efendim, koridordan başlıyorum. Sağ tarafta portmantom var. Böyle komple depolama alanlarımız, ayakkabılığımız, her şeyimiz mevcut. Üst tarafta karton piyerden harika bir desen yapılmış. Aydınlatmamız süper. Buraya geldiğinde tam banyomuz var. Şöyle açayım efendim. Hilton Grup zengin duş başlıklı. Burada gördüğünüz gibi neyimiz var? Bir PVC'miz var. Hem doğal hava hem doğal ışık için. Burada efendim asma gömme klozetimiz var. Gömme rezervi var. El yıkama lavabomuz, üstte altta depolama alanlarımız var. Süper. Devam ediyoruz efendim. Sağ tarafta hanımları ilgilendirecek en önemli nokta aydınlık bir mutfak. Hemen canım gel Fırat'cığım. Ben sana şuradan perdemizi de açayım. Bak perdemizi de açtım burada. Kıymetli dostlar, bir mutfakta ne ararsınız efendim? Her şey var. Bakın geldik. Set üstü ocağımız var. İndüksiyonu 1. Üstte gördüğünüz gibi bir aspiratörümüz mevcut. Bu tarafa geldiğimizde efendim paslanmaz bir plastik yapıya sahip evyemiz var. Paslanmaz armatürümüz var. Çim ston malzemeden taşımız mevcut. Alın yapısında simli seramiğimiz kullanılmış. Üstteki alttaki bütün dolaplarımız lake. Mikrodalgamız, normal fırınımız, arkada buzdolabımız, bulaşık makinamız, çaycımız, Türk kahve makinesi, salep makinesine, tost makinesine kadar, sebiline kadar her şeyi mevcut. Alan çok geniş kıymetli misafirler. Burada takribi 12-13 metrekarelik bir mutfak alanı var. Atın masayı, atın TV. Burada gönül rahatlığıyla kahvaltınızı yapın, yemeğinizi ve depolama alanlarımız da oldukça fazla. Efendim ben burada salatayı hazırladım.
Beyefendi orada ne yaptı? Mangalını yaktı. Siz buradan hanımefendi olarak verdiniz. Efendim mangalı yaktık. Kamelada oturan misafirlerimize servis ettik. Çok güzel bir villa. Uzun zamandır bu kadar kaliteli villa gezmiyoruz. Bakın Fırat Bey, burada alarm sistemimiz de var. Merdiven altında depolama alanları yapılmış efendim. Evet, salon alanı beyefendinin en çok sevdiği şey ya da köyden gelen nenemizin, dedemizin en çok kullandığı yer nere? Televizyonun karşısı. Efendim buraya geldik. Tam da efendim köy havasını bizlere yansıtan bir renkte koltuk takımı görmektesiniz. Yeşil efendim. Türbe yeşili bir koltuk takımımız var. Yemek masamızın sandalyeleri de buna uymuş. Efendim gördüğünüz gibi üçlü iki tane koltuğumuz mevcut. İki tane tekli koltuğumuz başlarda. TV ünitemiz çok güzel efendim. Bakın gördüğünüz gibi böyle çepeçevre sarılmış karton piyer. İçten de aydınlatma var. İç döşeme taş, aslında bir seramik taş şeklinde döşenmiş. Burada da bir TV'miz var efendim. Yani burada bir TV alanı var belirtilmiş. Üst taraftaki aydınlatmalarımız 3 çeşit yanmakta. Hemen üst tarafta ise klimamız da mevcut. Çok da geniş 23-24 metrekarelik bir salon alanı. Efendim burada da bahçe takımımız, otoparkımız sizlerle gördüğünüz gibi. Evet, şöyle üst kata doğru devam edelim. Fırat'la video çekeceğiz. Kıymetli misafirler, çokça zamanınızı almak istemiyoruz. Şöyle hızlı hızlı bitirelim. Merdivenimiz dar değil. Bir kişi rahatlıkla inip çıkabilir efendim. Hemen sağ tarafta banyomuz var. Buradan başlıyoruz kıymetli misafirler. Tavan yüksekliğimiz süper. Burada yine Hilton grubumuz var. Asma klozetimiz var. Lavabomuz, aynamız, her şeyimiz mevcut. Kullanımı çok geniş. İçte kullanılan seramik de her şeye uymuş. Koridor devam ediyor. Sağ tarafta güzel bir yatak odamız var. 180'lik odamız. Efendim 180'lik yatağımız var. Komodinimiz var. Şifonyer aynamız var. 5 kapaklı hem raylı kıymetli misafirler hem kapaklı. Gördüğünüz gibi bir gardırobumuz var. Buraya adam ne yapmış? Şöyle göstereyim efendim. Kamera sistemimiz, alarm sistemimiz, her şeyimiz de buraya almış. Buraya da güzel bir mobilya yapmış efendim. Geldik. Burada ebeveyn banyomuz var. Şöyle klozeti kapatıyoruz. Geldik efendim 2 metrekarelik banyomuz çok geniş ya. Gömme rezervuarı, WC, el yıkama, lavabomuz, aynamız, her şeyimiz süper. Evet, şöyle balkona çıkalım. Böyle bir şey yok abi. Bakın. Böyle bir şey yok. Ya şu komşularımın manzaralarını bir çeksene Fırat'cığım. Yani Didim'de böyle çam manzaralı, plaja yakın konumda villa bulmak çok nadirdir efendim. Bu bölgede genelde tek katlı, bazıları dubleks, çok nadir tripleks modelde villalarımız var. Efendim süper, harika. Yani otomatik panjurundan tutun her şey düşünülmüş. 16 milyon Türk lirası pazarlık var. Buyurun efendim. Her odada klimamız var. Her odada klimamız var.
Geldik efendim. Şöyle gördüğünüz gibi tek kişilik yatak bırakılmış. Ama isterseniz çift kişilik yatak atabilirsiniz. Başa komodin koyabilirsiniz. Burada balkonumuz var. Şöyle sokağımızın manzarasını görmediniz. Gösterelim. Efendim burası da bizim muhteşem sokağımız. Şöyle drone'umuz da çekim yapıyor. Efendim muhteşem. Merhabalar, hoş geldiniz Serhat Bey. Hoş geldiniz ya misafirler. Evet, burada da raylı sistem, ayna çerçeveli de gardırobumuz var. Çok büyük. Efendim özel eşyalarımız var. Kapıları açamıyorum, kapaklarını. Buradaki panjurun kumandasını bulamadığımız için açamadık. Burada bir bebiş varmış. Burada bebişin yatağıymış. Bebiş de bayağı büyük. Şöyle gördüğünüz gibi efendim. Burayı da rahatlıkla çift kişilik yatak bırakıp başlara iki tane komodin, burada gördüğünüz gibi giyinme alanı oluşturabilirsiniz efendim. Odalarımız çok büyük. Yani en küçük odamız efendim 18 metrekare. Böyle bir şey yok. Evet, bu katımızı da gördük. Üçüncü katımıza çıkalım. Arka terasımızın anahtarı kırıldı. Kilidin içinde kaldı. O yüzden çıkamıyorum. Fırat'cığım şuradan bir poz alırsan sevinirim. Üst kattaki yatak odamız efendim. Buranın en kullanışlı alanı en üst kattır. Banyo size ait, teras size ait. Şöyle gördüğünüz gibi yatağımız var. Burada gardırobumuz var. Çift cephe, kıymetli misafirler, güneş alan PVC'lerimiz var. Klimamız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan terasa çıkacağım ama ortak kullanımı göstermek istiyorum. Kıymetli misafirler, çamaşır makinesi, termosifon ve kurutma makinesi alanımız burası. Burada banyomuz mevcut kıymetli misafirler. Şöyle gördüğünüz gibi tavan yüksekliği nasıl? 1.76 boyum var yine değmiyor. Burada 1.85 falan ancak değer. Efendim çok güzel. Vallahi de çok güzel. Yani ben uzun zamandır bu kadar güzel dizaynı eşyaya sahip bir villa görmüyorum. Sadece koltuklar. Türbe yeşili olmasaymış daha güzel olmuş. Şimdi villada teras. Kıymetli misafirler. Gördüğünüz gibi kullanımımız çok güzel. Altta zeminde seramiklerimiz karo renk tarzı kullanılmış. Üstte pergolemiz var. Altyapısı lambiri, içten aydınlatmalarımız çok güzel efendim. Geldik görüyoruz efendim. Muhteşem doğasıyla bizlere Mesut Tatil Köyü hizmet ediyor. Kıymetli misafirler, videoyu bitirmem lazım artık. Çok dakika sürdük. Bizim burada size sunduğumuz villa bu bölgede çok nadir satışta olan villalardan bir tanesi. Yılda belki 2 tane 3 tane satışa çıkar ya da çıkmaz. Plaja 200 metre mesafede 4 tane banyomuz var. Bütün odalarda klimamız var efendim. Full eşyalı. Sadece kısmi eşyaları gidecek. Efendim bahçe alanımız çok güzel. Arkada gördüğünüz gibi harikada bahçemiz var. Otoparkımıza havuz yapabileceğimiz alanda var. Bu villa size sunuluyor efendim. 16 milyon pazarlık var. Ben Ömer Faruk Sağlam. Kamerada Fırat Yardımcı vardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.